Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir eFootball bilgi videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz hem Brawl Stars hem de eFootball videoları çekiyorum. E-Futbol'da bazen sorunlar olan arkadaşlar oldu. Mesela oyuna giremiyorum, oyunda problem oldu, iki kişi nasıl oynarız diye. Ben de bunun üzerine Xbox üzerinden ve PC üzerinden nasıl iki kişi oynayabiliriz tek cihazda, onun için bilgi videosu çekmiştim. Ve bu da yeterli gelmedi. Bazı arkadaşlar dedi ki abi nasıl mobil üzerinden uzaktan oynayabiliriz? Bunun da videosunu çeker misiniz demiştiniz. Ve ben de şimdi onun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Uzaktan mobilden iki kişi nasıl oynayabiliriz? Şimdi ondan size bahsedeceğim. Çok kolay bir mantığı var. Yani öyle karmaşık bir şey yok bunun. Biraz Xbox'taki biraz daha zor tabii ki ama mobilde daha kolay olacak arkadaşlar. Şimdi önce iki cihazımızı da arkadaşlar oyuna giriyoruz. İki cihazımızdan da oyuna giriyoruz. Mouse'la şöyle göstereyim ki daha iyi görün. Arkadaşlar burada maç yazan yerden seçiyoruz. Şurada oyun planı, takımın, buradan da takımınızı ayarlayabilirsiniz. Sözleşme buradan biliyorsunuz zaten sözleşme yapıyoruz. Burada maçı seçtik. Maçı seçtikten sonra bizim karşımıza etkinlik, eFootball Ligi, arkadaş maçı gibi şeyler çıkıyor. Bakın burada buranın en önemli şeyi ben size ilk anlattığım Xbox videosunda burada gösteriyi seçmiştik arkadaşlar. Xbox'ta veya PC'de iki kişi oynamak istiyorsanız gösteriyi seçeceksiniz. Ama burada ayrı olarak tabi orada biraz daha iş değişiyor. Onu da diğer videolarımda izleyebilirsiniz. Videoları böyle paylaşayım arkadaşlar. Orada da izleyebilirsiniz. Linkte aşağıda linkte de bırakacağım. Evet, burada arkadaş maçını seçiyoruz arkadaşlar. Burada arkadaş maçı. Çok mantığı çok basit. Şimdi birebir maç odası oluşturun diyor. Şimdi bir tane telefondan bunu yapıyoruz. İlk telefondan aynı bir multiplayer oyun oynar gibi çok basit bir mantığı var. Arkadaşlar isterseniz şifre belirleyin veya belirlemeyin. Burası size kalmış. Şimdi şurada benim resmimin altında görünecek. Siz göremiyorsunuz şu an ama oluştur var. Oluştura tıklayacaksınız. Tamam, isterseniz şifre belirleyin. Hatta ben bir de şifre belirleyeyim şuradan. Şifre de 1 2 3 4 olsun. Klasik zaten. Şifremi oluşturdum arkadaşlar. Şimdi şu an gördüğünüz gibi oyun kurulumu yapılıyor. Şu an bakın Kaptan Konsol diyor, maç oda numarası. Maç odası oda numarası var arkadaşlar. Bakın bu oda numarası benim için önemli. Bu oda numarasını gireceğim. Şimdi ben onun hatta şöyle diğer bir telefonumu bağlıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci cihazımı bağladım ve burada maça tıklıyorum. Maçtan sonra arkadaş maçına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada mouse'ları size göstereyim. Arkadaşlar buraya geldikten sonra da birebir maç odası oluşturun diyor. Ortaklaşa maç odası oluşturun. Buralar değil. Bakın bunda maç odası araya giriyoruz. Birebir maç odası oluşturuna tekrar girmiyoruz. Evet arkadaşlar, burada maç numarasını giriyoruz. Bundan önceki telefonda oluşturdum. Yani ilk telefonda oluşturduğum maç kodunu giriyorum.
14 dedik. Evet, şimdi maç odasını aradım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada Kaptan Konsol'un kurmuş olduğu oda var arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi ayarlarını da yapabilirsiniz. Ayarlarını yapamazsanız onu da bahsedebilirim. Bana yorumlarda yazın. Ben de onları size anlatabilirim yorumlardan. Şimdi bana bundan önce oluşturduğum şifreyi soruyor. 1 2 3 4 demiştik. Şifremizi de girdik. Şimdi şifremizi de girdikten sonra maç ayarlarında dediğim gibi takılırsanız bunu daha öncesinde ayarlayacaksınız. Ben size anlatırım onları da. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, şimdi bir maça gidiyoruz. İki telefondan da maça gidi onaylamanız lazım arkadaşlar. Şöyle iki telefondan da. Şu an maça gideceğiz bakalım. Evet, şu an iki tarafında takımları geldi. Genel ayarlar, isterseniz ayarlarını yapın. İsterseniz yapmayın buradan. Bu size kalmış. Ben yazı kullanıyorum zaten genelde. Buradan oyuncu yerleştirmesini de yapabilirsiniz aynı zamanda. Şimdi arkadaşlar şu an ben maça gidiyorum. Diğer telefondan da aynı şekilde onaylayacak. Karşı takım da onaylayacak bunu. Yani uzaktan istediğiniz gibi erişim yapabilirsiniz. Yeter ki kodu elinize alın arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi her iki telefonda da aynı ekran var arkadaşlar. Her iki cihazda da aynı ekran var. Her iki cihazda da oynayabilirsiniz. Evet, bu kadar basit bir olay. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. PS için istiyorsanız arkadaşlar PS için olan da çekmeyi düşünüyorum. Eğer istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.